Evet, şimdi bir değerlendirme alacağız demiştik. İkinci çeyrek büyüme rakamlarıyla ilgili Rıfat Fırat'a dönüyoruz. Konuğu Orhan Aydın'la bizimle birlikte. Hoş geldin Rıfat. Değerlendirmeleriniz için sözü size bırakalım.
Hoş bulduk, teşekkürler. İş dünyasının önemli aktörlerinden büyüme yorumları almaya devam ediyoruz. Yanımızda ASKON Genel Başkanı Orhan Aydın var. Öncelikle hoş geldiniz diyeceğiz. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler. Tabii yirmi bir nokta yedilik bir büyüme var efendim. Öncelikle bu sıcak gelişmeye ilişkin yorumunuzu alalım.
Evet, dün yine APARA ekranlarında değerlendirme yapmıştık beklentilerini. Aslında reel sektörün neler, nasıl bir e, rakamla karşılaşacağını az çok e, yorum yapma imkanımız olmuştu. yüzde yirminin üzerinde bir büyüme bekliyorduk. Aslında yirmi bir nokta yedi rakamı yine bizim beklentimizin bir miktar üzerinde bir büyümeyle çok şükür e, ve yine bakıldığında ikinci sıraya oturmuş e, olduk. En çok büyüyen ekonomiler arasında Birleşik Krallık'tan sonra ikinci sıradayız. Ve e, rakamlara bakıldığında yüzde yirmi bir nokta yedi ile Türkiye, ilk sırada ise Birleşik Krallık'ta da yüzde yirmi iki nokta bir gibi çok az bir farkla önümüzde yer alıyor. Ve inşallah biz reel ekonomideki sanayiciler olarak e, üçüncü çeyrekte inşallah ilk sıraya oturacağımızı da e, bu rakamlar, bu veriler işaretçisi olduğunu görmekteyiz. Ve e, inşallah bu e, büyümenin özellikle e, açıklanan rakamlara bakıldığında e, sanayi tarafındaki büyümenin, ihracatın etkisinin, ihracat ve sanayi tarafının toplam büyümede yüzde on bir liraya yakın bir etkisinin olmuş olması da ayrı bize heyecan katmış oldu. Çünkü bu rakamlar bizim artık sürdürülebilir bir büyümede artık e, buraya girdiğini ve e, bu şekilde üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek olarak beklentimizin dün de ifade etmiş olduğum gibi yüzde sekizlik bir büyümenin üzerinde bir büyümeyle, yüzde onlara yakın bir büyümeyle inşallah kapatacağını görmekteyiz. Bugün kaldı ki e, bazı kurumlar işte tekrar büyüme beklentilerini e, artırmaya başladılar. Örneğin Moody's yüzde beşten yüzde altıya çektiler. E, ve e, bu rakamlar da artarak devam edecek üçüncü çeyrekteki, çünkü gerek turizmin etkisi gerekse gıda tarafındaki üçüncü çeyrekteki hareketlilikle birlikte, bununla birlikte tekstil sektöründeki önemli ihracat e, rakamlarına ulaşılmamızla birlikte inşallah üçüncü çeyrekte e, yine bu rakamlarda büyüme ve ilk sırada büyüme, artık hedefimizi artık ilk sıraya koyduk. Daha önce ilk üç ekonomi arasında olma arzusundaydık. E, iki bin yirmi yılından bu yana ve iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde Çin'den sonra ikinci ekonomi olduk. Ve bugün bakıldığında da, bugün TÜİK verilerine bakıldığında da e, Birleşik Krallık'tan sonra ikinci sıraya oturmuş olduk. Ve inşallah üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte de biz Türkiye ekonomisi olarak ilk sıraya oturacağımıza inşallah hedef olarak koyduk önümüze. Bunun için tüm sanayiciler olarak gayret edeceğiz.
Evet, tabii e, biraz da büyümenin alt metinlerine inelim istiyorum. Özellikle sanayi sektörünün büyümede yüzde kırk virgül beşlik bir katkısı var.
Ee, nasıl yorumlarsınız öncelikle?
Evet, işte e, aslında bizi en çok heyecanlandıran kısmı bu büyümedeki rakamlardaki hep sanayi tarafının nerelerde olduğu. Sanayi demek beraberinde istihdamın da aslında katkısı demektir bu. Sanayi tarafında büyüme ülkemizin hem yerlileşmiş olması, birçok alanda artık kendine yetebilir alanlarda büyüyor oluşumuz, bununla birlikte istihdamın da e, en üst seviyelere ulaştığını e, işaretçisidir ve yüzde kırk birlere yaklaşmış bir sanayi etkisi inşallah sürdürülebilir bir büyümenin işaretçisidir. Çünkü bazı alanlarda, e, bazı zamanlarda ve bazı sektörlerde anlık büyümeler olur. Ancak sanayi tarafının büyü, büyüyor oluşu şunu ifade eder. Önümüzdeki süreçte de aynı şekilde en az bu rakamlarda büyüyeceğini ifade, ifadesini sağlar. Çünkü sanayi kapasite kullanım oranlarında büyümeyi dün de bahsetmiştik. yüzde seksenlere yaklaşmış bir büyüme beraberinde artık yeni yatırım yapın çağrısıdır bu. Ve yine bugün TÜİK verilerine bakıldığında e, ciddi manada makine tarafında yapılan yeni yatırımların da artışını görmekteyiz. Tüm bu sıkıntılara rağmen pandemi koşulları, e, efendime söyleyeyim yaşanan birçok ekonomik kriz, krizin, krize rağmen ve ülke ekonomisi olarak e, dünyada bakıldığında en çok faiz yükünün olmuş olduğu bu dönemde birçok ülkeye, rakip ülkelerimize, e, Avrupa Birliği'nden tutunuz Asya tarafındaki ülkelere bakıldığında, yani bizim ekonomideki, sanayideki rakipler, rakip ülkelerimize baktığımızda biz tüm koşullara, tüm zorlu koşullara, bu faiz oranına rağmen hala yatırım yapmaya, büyümeye devam ediyoruz. Ve bu etki de bugün sanayinin etkisi, ihracatın etkisi yine e, değerli sanayicilerimizin e, katkılarıyla olmuştur. Ben hepsine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü ülke ekonomimiz artık sanayi ile büyüyen, katma değeri yüksek ürünlerle büyüyen ekonomiler arasına girmiştir ve ilk on ekonomi arasında olma hedeflerine de adım adım yaklaşıyoruz inşallah. Çünkü üçüncü çeyrekte de e, son iki ayda e, Temmuz ve Ağustos ayı verilerine bakıldığında e, ihracat tarafında da ciddi bir büyümeyle karşı karşıyayız. Temmuz ayında bir hafta kapalı olmamıza rağmen önemli bir ihracat tarafında büyümeyle kapattık. Ağustos ayı da aynı şekilde önümüzdeki günlerde açıklanacak ihracat verileri. Orada da e, heyecanla bekliyoruz. İnşallah iyi verilerle karşılaşmış olacağız. O yüzden inşallah bu yüzde yirmi bir nokta yedilik büyüme, özellikle sanayinin katkısıyla, ihracatın katkısıyla olan bu büyüme e, ülkemize büyük değerler katacaktır. Ve yıl sonunda inşallah arzulamış olduğumuz rakamlara gelmiş olacağız.
Tabii efendim, istihdam tarafında da altı nokta dokuzluk bir katkı var büyümeye. Önümüzdeki günlerde istihdam rakamları da açıklanacak. Önümüzdeki süreçte istihdamın daha fazla katkı sağlamasını bekliyor musunuz?
Evet, biz e, ASKON olarak uzun süredir üzerinde durmuş olduğumuz konu istihdam ve enflasyon üzerineydi. Ve e, enflasyonla mücadelede maksimum seviyede Hazine ve Maliye Bakanlığımızın çalışmalarını takip ediyoruz. Tabii ki burada faizin etkisi şüphesiz var. Ancak Bugün istihdamın e, katmış olduğu değere bakıldığında Anadolu'daki artık yatırımlarla birlikte Anadolu'da yapılan bu yeni istihdam alanları, Anadolu'nun tüm şehirlerinde bugün Şırnak'ından tutunuz, Şanlıurfa'sından tutunuz, Konya'sından Diyarbakır'ına kadar, Karadeniz'in tüm illerine kadar artık sanayi görmekteyiz. Ve Anadolu'da bugün bakıldığında işte e, Tokat'ından Sivas'ında artık neredeyse işsizlik oranları minimum seviyelere gelmiş durumda. Bu da buradaki büyük sanayicilerimizin, özellikle ham madde yatırımında bulunan sanayicilerimizin artık Anadolu'nun muhtelif şehirlerinde yeni yatırımlar, yeni sanayi noktalarını sağlamasıyla birlikte oluyor. Ve bakıldığında makinalaşmanın artışı beraberinde biraz önce de ifade ettiğim gibi istihdamda da bir artışı beraberinde getiriyor. Ve bizim en, en büyük sıkıntılarımızdan olan bu istihdam sorununu da inşallah bu büyümenin, özellikle sanayinin katkısıyla olan büyümenin e, istihdama önemli katkıları olacaktır. Bu da üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte de istihdamın e, değeri daha da artarak inşallah güzel rakamlarla kapatmış olacağız bu seneyi.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim.